Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Nisan Niloya'yı parka getirmiş. Niloya'nın canı sıkılmış. Hadi Nisan, o zaman parkta oyun oynayalım. Niloya'yı eğlendirelim, canı sıkılmasın. Ama Niloya'yı sürekli merdivenlere koyma, kirlenir. Sen kucağında taşı Niloya'yı. Hadi birlikte gelin bakalım Niloya'yla. Evet. Hadi bir daha kayın kırmızı kaydıraktan. Kayın bakalım, Niloya eğlensin. Evet. Nisan büyük kaydırağa gidiyor ya. Nisan büyük kaydırağa mı gidiyorsun? Vay ay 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 ay. Bir daha göndereyim mi Niloya'yı? Evet, atıyorum sana, bekle. Bekle, dur bir dakika. Hadi gönder Niloya'yı. Gönder. Hoppa, yakaladık Niloya'yı. Niloya biraz kirlenmiş yalnız. Evet, bir daha atıyorum Niloya'yı. Al. Bekle ama. Bekle. Niloya hemen gelmesin. Bekle. Sayalım, tamam mı? Bir, iki, üç. Gönder. Hoppa. Niloya. Evet, eğlendim ben. Eğlendim. Yaşasın. Niloya eğlenmiş arkadaşlar. Nisan, sen de kaymak ister misin? Hadi gel. Hadi görüşürüz arkadaşlar.